Sizlere barış, huzur ve esenlik diliyorum. eFootball sahnesine hoş geldiniz. Ben Hasan Karabulut. Bugün bu video tamamen spontane gelişmiş bir video olaraktan karşımıza çıkıyor. Yani olayların hepsi spontane gelişti. eFootball param bitmişti ve son gün biliyorsunuz ben deniyorum paketleri ve gidip bir eFootball parası yükledim ve ardından Gullit için falan bir şansımı deneyim istedim. Bununla birlikte oldukça fazla da istiyordum yani o an ve Allah'a dua ettim ve dedim ki bana Gullit'le Ribery'i böyle siyah ekranda versene filan pişman diye. Ve ardından da bu video gerçekleşti ve sonrasında da bir şarkı yazdım ve şimdi de size şarkıyı seslendireceğim.
Tanrı'dan diledim Ribéry Gullit, aman aman Ribéry Gullit. Tanrı'dan diledim Ribéry Gullit, aman aman Ribéry Gullit. Siyah ekranla geldi Raulla Gullit, aman aman Raulla Gullit. Siyah ekranla geldi Raulla Gullit, aman aman Raulla Gullit.
Gel aman aman takıma kıyma bu yazık coine. Bir rasta saçı, bir yaralı yüzü değer eFootball coin'i. Bir rasta saçın, bir yaralı yüzü değer eFootball coin'i. Bana kısmet imiş seninle oynamak, aman aman seninle oyna. Bana kısmet imiş seninle oynamak, aman aman seninle oyna. Seninle oynayıp da golleri atmak, aman aman golleri at. Seninle oynayıp da golleri atmak, aman aman golleri at. Gel aman aman takıma kıyma bu yazık coine. Bir rasta saçın, bir yaralı yüzün değer eFootball coin'ine. Bir rasta saçın, bir yaralı yüzün değer eFootball coin'ine.
Dediğim gibi işte dua ettim. Allah'ım dedim ne olur siyah bir ekran göster bana ve Ribéry ve Gullit gelsin filan. Sonrasında da işte bunlar gerçekleşti. Ardından da bu şarkıya parodi bir Tanrı'dan Diledim türküsüne parodi bir şarkı sözleri yazdım ve ardından da seslendirdim. Ve böyle bir video çıktı karşımıza. İşte geldiğinde zaten çok fazla şükrettim işte. Gelmesine sevindim zaten Gullit'in. Denemek istiyordum bu kartı çünkü. Bir de son dönemlerde şeye de ihtiyacım vardı. Allah'tan gelecek bir mesaja da ihtiyacım vardı. Dua ettim, o da kabul etti. Kabul etmekle kalmayıp bir de ilham vererekten şarkı yazmama da sebebiyet verdi. Ama işte beni asıl mutlu eden unsur Allah'ın duama karşılık vermesiydi. Bundan ötürü çok büyük bir huzur filan duydum. Ve böyle bir video karşınıza bu şekilde çıkmış oluverdi. Ve bununla birlikte bu tip videolar yahut ne bileyim işte zaten hani canlı yayınlara başladığım vakitte beraber şarkılar söyleyeceğimiz videolar, işte canlı yayınlar filan pişman olacak. Bununla birlikte şu anda ses kalitesi düşük geliyor olabilir. Yani kalitesiz geliyor olabilir. Bunun sebebi de PlayStation 5'in koluyla ses kaydı alıyorum. Ve bunlardan ötürü teknik problemler var ve uygun bir mikrofon falan bulmam gerekiyor. Hem şarkı söylemek hem yayın yapabilmek için ikisi için de elverişli bir mikrofon bulmam gerekiyor ama teknik bilgiye sahip birisi falan da değilim. Ve bunların artması için, sizlere daha fazla bilgi verebilmem için benim görülebilmem gerekiyor gençler. Ve sizden de talebim zaten bu. Beni görülür kılın ve ardından size büyük bir şov göstereyim. Size büyük bir şov kılayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.